Ardından konuyla ilgili eğitici çizgi film izletildi. Daha sonra tatbikat için sınıflarına geçen çocuklar siren sesiyle birlikte okulu boşalttılar. Bahçedeki temsil yangını itfaiye hortumuyla söndüren çocuklar yangın anında yapılması gereken müdahalelerle ilgili tecrübe sahibi oldular. Bununla birlikte çocuklar itfaiye arabasındaki ekipmanları tanıma ve telsiz kullanma fırsatı edindiler.
yüz seksen iki değil, bir yangın herhangi bir şey olduğu zaman veya e, kuyuya herhangi bir yere hayvan veya insan düştüğü zaman, yani kısacası itfaiye ihtiyaç hasıl olduğu zaman ne yapmamız gerekiyor çocuklar?
Bunun ismini bilen var mı?
Fikir yürüten var mı?
Acaba nedir bu? Dondurma mı acaba?
Hayır.
O zaman neye benziyor bu?
Telsiz.
Aferin, telsiz. Ne yapıyoruz telsizle biz?
Koşuyoruz.
Kimle konuşuyoruz?
İtfaiye.
Aferin.